Örnek 1. 3 kişinin yaşları toplamı 62'dir. Bu kişilerin 6 yıl sonraki yaşları toplamı kaçtır şeklinde sormuş. Şimdi 6 yıl sonra her biri 6 yaş yaşlanacağı için 6 çarpı 3'ten toplam 18 artar. Yani 62 olan toplam 18 arttığında cevabımız 80 olur. Örnek 2. Can 13 yaşında, Canan 20 yaşındadır. Canan 2 yıl sonra, Can da 5 yıl önce doğmuş olsaydı yaşları toplamı kaç olurdu demiş. Şimdi bir kişinin 2 yıl sonra doğması o kişinin 2 yaş daha genç olması anlamına gelir. O yüzden 20 eksi 2'den Canan'ın yaşı 18 olur. 5 yıl önce doğması, yani 5 yıl önce doğması demek var olan yaşından 5 yaş daha yaşlı olması demektir. O da 13 artı 5'ten 18 olur. Bana bu ikisini topla demiş. 18 artı 18 cevabımız 36'dır. Örnek 3. Yaşları oranı 3 bölü 7 olan iki kardeşin 3 yıl önceki yaşları toplamı 54 oluyor. Buna göre küçük kardeşin bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi orana bağlı olarak küçük kardeşe 3x dersem büyük kardeş 7x olur. Ne demiş? 3 yıl önce demiş. Küçük kardeşin yaşı 3x eksi 3. Büyük kardeşin yaşı 7x eksi 3 ve bunların toplamı 54. Topladığımızda 10x eksi 6 eşittir 54. Eksi 6'yı karşıya gönderdim. Artı 6 geçti. 10x eşittir 60. X buradan ne geldi? 6 geldi. Neyi sormuştu? Küçük kardeşin bugünkü yaşı, yani 3x'i sormuştu. 6 kere 3'ten cevabımız 18. Örnek 4. Berk 20 yaşında, Cem ise Berk'ten 6 yaş büyük. Yani bunu okuduğumuzda Cem'in yaşının 26 olduğunu söyleyebiliriz. Cem'in 4 yıl önceki yaşı, 4 yıl önceki yaşı demek şu anki yaşından 4 çıkart. Yani 22. Örnek 5. Esra'nın yaşı Nehir'in yaşının 4 katı, ikisinin yaşları toplamı 60. Bu cümleyi okuduğumuzda Nehir'in yaşına x dersem Esra'nın yaşına 4x derim. Bu ikisinin toplamı da bize 5x olarak gelir ve bunun cevabı 60 olarak verilmiş. Buradan x değerim ne gelir? 12. 6 yıl sonra şu an Esra kaç yaşında? 4x 4 kere 12'den 48 yaşında. 6 yıl sonra 48 artı 6'dan cevabımız 54 gelir. Örnek 6. Ahmet'in yaşı 27, Emre'nin yaşı 3'tür. Kaç yıl sonra Ahmet'in yaşı Emre'nin yaşının 3 katı olur?
Şimdi Ahmet dediğimiz arkadaş 27 yaşında. Emre dediğimiz arkadaş 3 yaşında. Diyelim ki x yıl sonra olsun. Yani 27 artı x yaşına geldi. 3 artı x yaşına geldi. Soru ne istiyor? 3 katı olsun istiyor. O zaman 3 çarpı 3 artı x kime eşitmiş? 27 artı x'e. 3'ü dağıttık. 9 artı 3x kime eşit? 27 artı x'e. X'i sol tarafa, 9'u sağ tarafa atarsam 2x eşittir 18, x eşittir 9 gelir. Demek ki 9 yıl sonra 3 katıdır diyebiliriz. Örnek 7. Yaşları oranı 2 bölü 5 olan iki kardeşin 6 yıl sonra bu oran 1 bölü 2 olacağına göre büyük kardeşin bugünkü yaşı kaçtır? Şimdi küçük kardeşe orandan kaynaklı 2x dersem büyük kardeş otomatikman 5x gelir. 6 yıl sonra 6 yaş artar. Yani 2x artı 6 bölü 5x artı 6'ya dönüşür ve bu oran artık 1 bölü 2'ymiş. İçler dışlar çarpımı yaparsam 2 kere 2x 4x, 2 kere 6 12 kime eşit? 5x artı 6'ya. 4x'i sağ tarafa 6'yı sol tarafa atarsam 6 eşittir x gelir. Ne diyor? Bugünkü büyük kardeşin yaşı. Biz büyük kardeşe ne dedik? 5x dedik. 6 kere 5'ten cevabımız 30. Örnek 8. 1990 yılında doğan Aytaç'ın yaşı Sertaç'ın yaşının 6 fazlasıdır demiş. Buna göre Sertaç'ın 2023 yılındaki yaşı kaçtır? Şimdi 1990 yılında doğan Aytaç Sertaç'tan 6 yaş büyükse Sertaç'ın doğum yılı 1996 olmuş olur. 2023'teki yaşını bulmak istiyorsam 2023'ten 1996'yı çıkarttığımda cevabımız 27 gelir. Örnek 9. 10 kişinin 4 yıl önceki yaşları ortalaması 50'dir. Şimdi 4 yıl önceki yaşları ortalaması 50 ise şimdiki yaşları ortalaması 54'tür. Çünkü geçen yıl kadar artar ortalama. Bu kişilerin ne demiş? 4 yıl sonraki yaşları ortalaması. Yani 54'ün üstüne bir 4 daha geçmesi gerekiyor. Otomatikmen 58 cevabına ulaşıyoruz. Örnek 10. Filiz doğduğunda Sude 10 yaşındaydı. Bu cümleyi okur okumaz Filiz, Sude 0 yaşındayken 10 yaşında diyoruz. İkisinin bugünkü yaşları toplamı 36. Diyelim ki x yıl sonra. X yıl sonra x yaşına gelir. X yıl sonra 10 artı x yaşına gelir. Toplam ne demiş? 36 demiş. Demek ki x ile 10 artı x'i topladığımda cevabım 36. Buradan 2x eşittir 26, x eşittir ne geldi? 13 geldi. Ne demiş? Sude'nin bugünkü yaşı. Biz Sude'ye 10 artı x demiştik. O yüzden cevabımız 23. Örnek 11. Ali'nin yaşı Can'ın yaşının 3 katıdır. Can, Ali'nin bugünkü yaşına geldiğinde ikisinin yaşları toplamı 80 oluyor. Şimdi Ali var.
Can var. Ne demişti? Can'ın yaşının 3 katı. Demek ki Can'a x dersem Ali 3x. Cümle ne demişti? Can Ali'nin bugünkü yaşına geldiğinde burasının 3x olabilmesi için 2x yıl geçmesi lazım. Aynı oranda yaşlanacağı için 2x oldu ise 5x. Yani şu anki yaşları, daha doğrusu yaşına geldiği zamanki yaşları 5x'e 3x ve bunların toplamı 8x. Kaç olarak verilmiş? 80. X buradan ne geldi? 10 geldi. Ali'nin bugünkü yaşı. Biz Ali'ye bugün ne demiştik? 3x demiştik. 3 çarpı 10'dan cevabımız 30. Örnek 12. Kezban ile Ayşe'nin yaşları toplamı 22'dir. Kezban Ayşe'nin bugünkü yaşına geldiğinde Ayşe 38 yaşında olacağına göre Kezban'ın bugünkü yaşı kaçtır? Hemen Kezban diyelim, Ayşe diyelim. Kezban'a bugün x yaşında dersem toplamın 22 olabilmesi için Ayşe'nin bugünkü yaşı 22 eksi x olur. Kezban'ın Ayşe'nin yaşına gelmesi yeni yaşımız 22 eksi x demektir. Ne kadar yıl sonra aradaki fark 22 eksi 2x'tir. Yani x'e 22 eksi x eklersem 22 eksi x olur. 22 eksi 2x eklersem 22 eksi x olur. Aynı mantık aynı yıl burada da geçerli olduğu için 44 eksi 3x cevabı gelir. Ve 44 eksi 3x'in yani Ayşe'nin yeni yaşının 38 olduğunu soru söylemiş. O zaman 3x nedir? 6'dır. X ne gelir? 2. Ne demiş? Kezban'ın bugünkü yaşı kaçtır? Biz x'e Kezban'ın bugünkü yaşı dediğimiz için cevabımız